Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Çöl Çiçeği adlı bir filmi anlatacağım. Bu hikaye Somalili göçebe bir kızın 13 yaşında ailesinden kaçarak dünyaca ünlü bir top model olmasını ve barbarca bir gelenek olan kadın sünnetine karşı mücadele etmeye başlamasını anlatıyor. 13 yaşındaki bu kızın adı Waris, yani çöl çiçeğidir. Somali'de göçebe bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir ve kumlarda yaşıyordur. Bu yerler henüz medeniyete ulaşmamıştır. İnsanlar keçi otlatır, develere biner, ateşte yemek pişirir ve geceyi çadırlarda geçirirler. Film birkaç yıl ileriye geçer ve Waris bir yetişkin haline gelir. Waris kendini büyük, gürültülü Londra'da bulur. Bir alışveriş merkezine girer, giysilere bakarken tezgahtar onun hırsızlık yapmak istediğini düşünür ve güvenliği çağırmakla tehdit eder. Kız kaçar. Sonra yanlışlıkla tuvalette karşılaşırlar. Waris'in 6 yıldır Londra'da yaşadığı ama hala İngilizce öğrenemediği ortaya çıkar. Somali'ye geri dönmeyi hiç istemiyordur ama batıda kimsesi yoktur. Gidecek hiçbir yeri de yoktur. Waris satıcı kadınla iletişim kurmaya çalışır ama satıcı ondan kaçar. Geceyi sokakta geçirmek ve çöp kutularında yiyecek aramak zorunda kalır. Otobüse bindiğinde alışveriş merkezindeki aynı satıcı kadınla tekrar karşılaşır. Kadının adı Marilyn'dir. Dansçı olmak istiyor ama hiçbir seçmeyi geçemiyordur. Marilyn, Waris'i pansiyonuna almayı kabul eder ve ona bir iş bulmasını tavsiye eder. Böylece Waris bir fast food restoranında temizlikçi olur. Bir gün ünlü bir fotoğrafçı onunla ilgilenir ve ona telefon numarasını verir. Ancak Waris ilgilenmez. Ardından birkaç hafta geçer. Waris pansiyonda yaşamakta ve işine devam etmektedir. Aynı zamanda yoğun bir şekilde İngilizce öğrenir. Bir gün arkadaşıyla diskoya giderler. Waris ona açıkça sempati duyan ve onu dansa davet eden Harold adında çekici bir adamla tanışır. Sonra nedense yabancının dokunuşundan korkar ve kaçar. Waris eve döner. Ancak orada arkadaşı Marilyn bir adamla vakit geçirmektedir. Afrikalı kadın bunu görünce şok olur. Arkadaşı sevgilisini gönderirken kapıda beklemek zorunda kalır. Waris, Marilyn'in kötü bir şey yaptığına inanıyordur. Ona göre doğru kadın sünnetli kadındır. İngiliz kadın onun neden bahsettiğini hiç anlayamaz. Bunun üzerine Waris elbisesini kaldırır ve sünnetli olduğunu gösterir. Somali'de küçük kızların her şeylerinin kesilip düğün gecesi kocaları açana kadar dikili kalması eski bir gelenektir. Waris bunu dünyadaki tüm kadınlara yaptıklarını sanıyordur ama Marilyn ona burada kimsenin bunu yapmadığını söyler. Waris dehşete düşer ve ağlayıp sarılırlar. Waris işteyken bir zamanlar telefon numarasını verdiği fotoğrafçıyla karşılaşır. Marilyn ona kesinlikle fotoğraf çekimine katılmasını tavsiye eder. Çünkü çok kazançlı olma ihtimali vardır. Ayrıca ona gece kulübündeki Harold'dan bir not verir. Adam adresini yazmıştır. Waris aniden hastalanır. Çok acı çekmektedir. Arkadaşı hastaneye gitmesine yardım eder. Waris bir jinekolog tarafından muayene edilir. Doktor eski haline döndürülemeyeceğini ancak artık acı hissetmemesine yardımcı olacağını söyler. Doktor kızın İngilizceyi iyi anlamadığını görür ve Somalice bilen birini ister. Hemşire Moll gelir. Jinekolog kıza bir kasap tarafından dikildiğini ve acilen ameliyat olması gerektiğini söylemesini ister ama Somalili hemşire Waris'e tamamen farklı bir şey söyler. Kendisini beyaz bir adama gösterdiği için onu utandırır.
Ameliyatı yaptırırsa halkına ve kökenine ihanet edeceğini, kimsenin geleceklerine karışmaması gerektiğini söyler. Waris çaresizce ağlar. Olaylar birkaç yıl öncesine, Waris'in 13 yaşında bir kız olduğu ve ailesiyle birlikte çölde yaşadığı döneme taşınır. Ergenliğe yeni girmiştir ve babası onu kendisi için 5 deve ödeyen müstakbel kocasıyla tanıştırır. Ertesi gün Waris korkunç yaşlı bir adamın 4. karısı olacaktır. Kızcağız böyle bir kadere katlanmak istemez ve annesinin sessiz rızasıyla Mogadişu'daki büyük annesinin yanına kaçar. Waris birkaç gün boyunca yalın ayak çölde dolaşır ve ayakları kan içinde kalır. Uzaktaki akrabalarına canlı ve zarar görmeden ulaşması mucizedir. Şimdiki zamana döneriz. Waris bir zamanlar kendisine yapılanları düzeltmek için ameliyat olur ve ardından kendisine telefon numarası bırakan fotoğrafçıya gider. Kız kararlıdır. Makyajı yapılır ve hayatındaki ilk fotoğraf çekimine katılır. Waris giderek başarılı ve aranan bir model haline gelir. Dünyanın her yerinden iş teklifleri alır. Bu sırada arkadaşı Marilyn başka bir dans projesinde başarısız olur. Waris ona pahalı bir saat verir ve topuklu ayakkabılarla nasıl yürüneceğini öğretmesini ister. Mankenlik ajansı Waris'in pasaportunun süresi çoktan dolduğu için kovulduğunu ve Somali'ye sınır dışı edilmesi gerektiğini söyleyince dünyası başına yıkılır. Pansiyon çalışanı Waris'e İngiltere'de kalabilmesi için sahte evlilik teklif eder. Bu henüz gerekli değildir çünkü ajans Waris için sahte belgeler almayı başarır. İş için Amerika Birleşik Devletleri'ne gider ancak havaalanında polis tarafından gözaltına alınır. Yeniden yıllar öncesine Waris'in 13 yaşında bir kız olduğu döneme döneriz. Büyükannesi Waris'in Birleşik Krallığa gitmesi gerektiğine inanmaktadır çünkü annesinin kız kardeşi Londra'daki Somali Büyükelçisi'nin eşidir ve bir hizmetçiye ihtiyacı vardır. Büyükanne kızın Avrupa'da güvende olacağına inanır ve ona geri dönmemesini tavsiye eder. Waris ülkesine veda eder ve uçağa biner. Kız Londra'da Somali Büyükelçiliğinde çalışıyor ve en pis işleri yapıyordur. Çamaşır, temizlik, bulaşık. Birkaç yıl sonra Somali'de bir darbe gerçekleşir ve devlet vatandaşlarını geri dönmeye çağırır. Tüm elçilik çalışanları ülkelerine gider ama Waris kalır. Çünkü Somali'de onu bekleyen kimse yoktur. Ailesi kaçtığı için onu asla affetmeyecektir. Şimdiki zamana döneriz. Waris kefaletle serbest bırakılır. Kıza sınırlı bir oturma izni verilir ancak bir ihlal daha yapması halinde sınır dışı edileceği uyarısında bulunulur. Waris'in acilen çalışma iznine ihtiyacı vardır. Bu yüzden sahte bir evlilik yapmaya karar verir. Göçmenlik servisinin hiçbir şeyden şüphelenmemesi için yeni evlendiği kocasıyla aynı daireye yerleşir. Kız model olarak çalışmaya geri döner. Bir gün çekim sırasında fotoğrafçı ondan soyunmasını ister ve Waris utanır. Kameranın önünde tamamen çıplaktır. Hayatı iyiye gitmektedir ancak sahte kocasıyla ilişkisi kötüye gitmektedir. Adam ona aşkını itiraf eder ve yakınlaşmak için mümkün olan her yolu dener. Kız çaresizlik içindedir ve hatta memleketine dönmeyi düşünmektedir. Ama neyse ki yakında süresiz oturma izni alacak ve evlilikten kurtulacaktır. New York'ta çekim sırasında Waris, gece kulübünde tanıştığı Harold'un notunu hatırlar. Onu ziyaret eder ama bir kız arkadaşı olduğunu öğrenince gözyaşları içinde kaçar. Waris dünyaca ünlü bir top model olur. BBC'de onun hakkında bir film bile yapılır.
Bir gün hayatını değiştiren gün hakkında konuşması istenir. Waris 3 yaşındayken annesinin onu çöle götürdüğünü ve orada cadı doktorun onu sünnet ettiğini anlatır. İşlem tamamen sağlıksız koşullarda sıradan bir jiletle gerçekleştirilmiştir. Yürek parçalayan çığlıklara rağmen kızın her şeyi kesilmiş ve ardından kibrit başı büyüklüğünde bir delik bırakılarak aceleyle dikilmiştir. Waris çocukken mucizevi bir şekilde hayatta kalmış ve ardından hayatı boyunca çok çile çekmiştir. Bu korkunç hikaye gazeteciyi gözyaşlarına boğar. Gazeteler Somalili kız hakkında haberler yapar. Harold haberi okur ve onunla görüşmek ister. Waris, Birleşmiş Milletler toplantısına gelir ve kürsüye çıkıp tüm dünyaya Afrika'daki kadınları mahveden korkunç barbar sünnet prosedürünü anlatır. Waris sayesinde kadın sünneti birçok eyalette resmen yasaklanır. Ancak bu korkunç gelenekler maalesef bugün de varlığını sürdürüyor. Film böylece sona erer. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeniden görüşmek üzere.